Merhaba arkadaşlar, selamun aleyküm. Ailenizin çeyrek ünlüsü Fakir'le akşam haberlerine hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Savaşa gidiyoruz. Gözünüz aydın. <laughs> Duyduk duymadık demeyin, peynir ekmek yemeyin. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Trabzon'da adamın biri parkta yürüyor. Yanına bir araba yanaşmış. Arabadan biri kadın, dört kişi inmiş. Zopalarla adama döşemeye başlamışlar. <laughs> Adam da terörist var diye bağırmış. <laughs> Ulan ya. Sorgusuz, sualsiz, cahil kitle adamlara başlamış saldırmaya. Adamlar bir yere sığınmışlar. Ekmek fırını mı artık <laughs> neyse. Polis gelmiş, araya girmiş. Milleti ikna etmiş, dağılmışlar. <laughs> Yani şimdi tamam, adamın kurtulmak için taktik yapması güzel de izlediği yol iyi ama <laughs> abi sorgulamayan cahil millet. Bu millet böyle bir millet. Bak bu olay bize milletin nasıl cahil olduğunu gösteriyor. Sorgulamıyor. Tamam mı? Bunlar eğitilmezdir yahu. Bunlar katiyen eğitilmez. Eğitemezsin bu kitleyi. Yani bu kitle sorgulayan kitle değil. La kardeş, niye terörist? Ne pok yedin ki adamlar seni dövüyorlar? Ne yaptınız kardeşim birbirinize diye sorgulayacak bir şey yok. Terörist var dediğin an bitiyor. Cehalet. Bir yıldır seksen sekiz bin T L maaşla geçinmeye çalışan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan artık bıçak kemiğe dayandı diyor. Emine Erdoğan sarayda reise huzur vermiyor. Reis de mecbur kaldığından dolayı sarayın masraflarını karşılayabilmek için kendisine yüzde on dört nokta dört cüklük zamcık istiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, doğru duydunuz. Efendim C H P'li Özgür Özel bu konuyla ilgili bir paylaşım yapmış. Efendim bütçe görüşmeleri devam ederken Erdoğan'ın iki bin bir yılı maaşı seksen sekiz bin T L'ymiş. İşte önümüzdeki dönem için yüzde on dört nokta dörtlük bir zam istiyorlarmış. Bu da yüz bin liraya tekabül ediyor. Yani Türkiye şartlarında reis yüz bin alsa, Emine Erdoğan da kitaplarından aylık bir on beş yirmi bin kazansa ya iyi, gül gibi geçinir giderler. <laughs> Ya arkadaşlar nasıl ama? Siz asgari ücretle mi geçinmeye çalışıyorsunuz ha? Ay sonunu getirebilmek için uğraşıyorsunuz ha? Ey yavrum ey! Reis kendisine yapıştırıyor yüzde on dört nokta dörtlük zammı. Size yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç, yüzde dört tabii. Zam gelmeden önce arkadan bir de zamcık geliyor. Buradan verirken buradan alıyor. Tabii.
Hak ediyorsunuz, hak ediyorsunuz. Üzülmeyin arkadaşlar. Bir gün siz de Cumhurbaşkanı olursanız inşallah bu şartlara, bu makama, bu mevkiye siz de geleceksiniz. Düşündürücü. İstanbul'daki taksi problemini biliyorsunuz arkadaşlar. Allah belalarını versin. Bir türlü bitmiyorlar. Yani normalde Erdoğan bu işi çözerdi. Yani çözerdi Erdoğan. Çözmediyse anlayın ki A K P'liler bu işin içerisine çöreklenmişler. Buradan A K P'liler parayı götürüyorlar. Götürdüklerinden dolayı da Erdoğan gıkını çıkartmıyor. Bak, marketleri terörist ilan eden Erdoğan çoktan taksicileri terörist ilan etmişti. Plaka sahiplerini terörist ilan etmişti. Etmiyorsa anlayın ki bu işin içerisinde A K P'liler var. Şimdi Ekrem İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediyesi aradaki bu aracıyı, parayı götürenleri aradan çıkartıyor. Diyor ki şoför olmayan plaka kiralamayacak. Taksiciler odası da vay efendim bu hukuksuzdur deyip yargıya gidiyor. Şimdi benim haberden anladığım bu. Belki yanlış anlamışsam özür dilerim. Olması gereken bu mu? Evet, olması gereken bu. Normalde kardeşim plakanın sahibi diyor ki ben beş bin lira aylık kira isterim. Veriyor mafyaya. Mafya, adamlar mafyalaşmış artık. Adamlar da üç bin lira kar koyuyor, iki bin lira kar koyuyor. Hani tanıdığa bin lira koyuyor. Hepsine koyuyor. Tamam mı? Satıyor abi. E ne oluyor? Taksici de diyor ki abi ben buna veriyorum yedi bin lira kira parası, on bin lira kira parası. Ben bu parayı çıkartmak için yedi yirmi dört çalışayım. Gecesi yok, gündüzü yok. Çalış, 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 çalış. Şimdi burada bu aracıyı, bu mafyayı aradan çeker çıkartırsan bu plaka sahiplerine de bir kota gelmesi lazım. Yılda plakana şu kadar zam yapabilirsin. Birisi beş bin ister, birisi yedi bin ister, olmayacak kardeşim. Nedir? beş bin lira mı? Herkes beş bin liradan. Bitti nokta. Bir dahaki ay, bir dahaki yıl olsun diyelim beş bin yüz lira, beş bin yüz, beş bin beş yüz lira. Yani buna bir kota gelmesi lazım. Şimdi vay efendim biz yargıya gideriz. Ha, gidersiniz. Gidin bakalım, gidin. Yani bilmiyorum, bir, bir teröriste daha ihtiyacımız var. Taksicileri nasıl terörist ilan edecekler ki? <laughs> Düşünsene. Ta- taksiciler terör örgütü. Aman ya Rabbi. Oo, sabah baskın yapıyorlar evlerine. Mallarına mülklerine çöküyorlar. Düşündürücü. Yedek Cumhurbaşkanımız Doğu Perinçek çıktı ortaya. Diyor ki Meral Akşener, Kılıçdaroğlu, İmamoğlu A B D'nin kaos planı içerisindeler diyor. He. Sebebi de Kılıçdaroğlu kamuda çalışanlara demiş ki işte hükümetin emirlerine uymayın.
Bak nasıl çarpıtıyor. Kılıçdaroğlu orada diyor ki hükümetin hukuksuz yaptıracağı hiçbir şeyi yapmayın diyor. Hukuksuz olan hiçbir şeye uymayın diyor. Sonunda siz yargılanırsınız. Ben suçu Erdoğan'ın üstüne atar kurtarırım demeyin. Hepiniz yargılanacaksınız. Bunu söylüyor. Tabi olay geliyor. Vay efendim A B D'nin kaos planı içerisindeler. Madem Akşener, Kılıçdaroğlu, İmamoğlu A B D'nin kaos planı içerisinde, reisin ne işi var A B D'de? Biden'la bir fotoğraf vermek için dört döndü A B D'de. Senin ülkende kaos planı çıkartmak isteyen adamın ülkesinde niye sen Türk evi açıyorsun? Sayın Yedek Cumhurbaşkanımız, bunu da cevaplasana. Ya ne de olsa millet koyun, koyabildiğiniz kadar koyun. Düşündürücü. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, biz iktidara gelirsek yüz yüze mülakatı kaldıracağız diyor. K P S S'den puanı alan direkt atanacak diyor. <laughs> Yani bunu alkışlayan C H P'liler bile <laughs> tabii ki buna inanmıyor. Böyle bir şeyin olma imkanı sıfır. Olsa iyi olur mu? İyi olur. İster miyiz? İsteriz. Ama olmayacağını biliyoruz. Yani salak değiliz, aptal değiliz. Hani onu bilin istiyoruz. Anladık mı? Heh. Bak bu yalanları zamanında Erdoğan da söyledi. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu. Şimdi arkadaşlar, bu devlette, bu zihniyette hangi parti olursa olsun böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey mümkün değil. O sınavlara Türkiye'deyken biz de girdik. Biz de girdik. Adam diyor ki bana milletvekili torpili bul. Böyle baktım adamın suratına. Dedim hangi partiden? Hangi partiden olduğu önemli değil. Öyle bir çark kurmuşlar ki bunlar. Tamam mı? Hangi partiden olduğu önemli değil. Adam bana şunu demiyor, A K P'den getir. H D P'den bile getirsen olur diyor. Bak H D P'den bile. Yeter ki getir. Peki neden dedim abi ya? Neden dedim ya? Niye milletvekili? Ben çalışmışım. Sınava girmişim. Niye milletvekili istiyorsun abi? Ben diyor seni diyor alacağım ama bir referansın olması lazım ki yarın öbürsü gün ben de adamımı heh, onun referansıyla bir yere sokabileyim. Bu işler karşılıklı diyor. Onun için birbirimizi kandırmayalım. Olmasını ister miyiz? İsteriz. Eyvallah. Ama ha, biz aptal değiliz. En azından ben aptal değilim. Benim görevim sizi uyarmak. Yarın öbürsü gün hani olur da iktidara gelirler yapamazlarsa demeyin ki aa yalan söylemiş. Önceden biz uyarmış olduk sizi. <laughs> Düşündürücü. Bursa'da adamın biri kaynanasıyla dövüşmüş. Kaynanasını on yerinden bıçaklamış.
Mahkeme müebbet hapis cezası istemiş. Sonra efendim bu adamın öldürmeye kastı yokmuş tabii. Önce sekiz yıl dört aya indirmişler. Sonra da adamı tahliye etmişler. İyi hal indirimi, öldürmeye kastetmemek. Ulan on yerinden bıçaklamışlar. <laughs> Ya yok böyle bir şey ya. Şimdi Türkiye'deki adalet mekanizması böyle olduğundan dolayı otomatikmen akıllara şu geliyor. Şimdi damat kaynanayı on yerinden bıçakladı. sekiz yıl dört ay hapis cezası alıp tahliye edildiyse iyi hal indirimiyle o kaynananın bir akrabası da oğlu da olabilir, kızı da olabilir. Bu damadı on yerinden bıçaklasa müebbetten sekiz yıl dört aya düşer, oradan da tahliye edilir. Mantıklı. Kendi adaletini kendin sağla diyor Türkiye'deki adalet mekanizması. Düşündürücü. Meclisin gündemine gelen savaş tezkeresi. Evet arkadaşlar, saraya iki yıl, önceden bir yıldı, şimdi iki yıl savaş yetkisi verildi. Şimdi abi tezkerenin savaşla ne alakası var diyecek olan arkadaşlar olabilir. Onlara tek tek bunu anlatmamıza gerek yok. Karşınızdaki siyasi lider Erdoğan. Ve seçime gidiyor. Kaybetme olasılığının yüzde seksen doksan olduğunu düşündüğümüzde, ki düşünebilen insanlarsak neyin ne olduğunun farkına varırız. Efendim bugün Meral Akşener Kılıçdaroğlu'yla görüşüyor. Bu görüşmede gazeteciler efendim tezkereye ne diyeceksiniz diyor. Akşener de efendim eleştirilerimiz saklı kalmak kaydı ile evet diyeceğiz. He, Sayın Akşener, peki yarın öbürsü gün bu tezkereye evet dediğinde, yarın öbürsü gün olumsuz bir şey olduğunda sen çıkıp Erdoğan'ı eleştireceksin. O zaman senin Erdoğan'ı eleştirme yetkin olmuyor ki. Eleştiremezsin kardeşim. Sen de evet demişsin. Ne zaman dik duracaksınız ya? He? Ne zaman dik duracaksınız? Şu durumda dik duramıyorsanız ne zaman dik duracaksınız? Abi biz kabul etsek de etmesek de genelde İYİ Partililer böyle derler. C H P şu anda biz tartışıyoruz diyor da zaten bu saatten sonra Kemal Kılıçdaroğlu tartışsa ne olur, görüşse ne olur, görüşmese ne olur? Zaten M H P, İYİ Parti, A K P kabul ediyor. Tezkere kabul edilecek. E abi dik duruş göster ya. Kabul etme ya. Kabul etme. Tezkere kabul edilsin, sen dik duruş göster. Yok, o da yok.
Sanki iç politikada Erdoğan kötü, dış politika dış, dış politikada süpermiş gibi abi Erdoğan'ı dış politikada destekleyelim. Lan desteklediğin yer Türk askerinin şehit olduğu, toprağa düştüğü yer be. Senin ne farkın kaldı Erdoğan'dan ki? Sayın Akşener, ben sana niye oy vereyim? Yani Erdoğan'la aynı çizgidesin. Ben sana niye oy vereyim abi? Yani şehit geldiği zaman Erdoğan gidiyor, elini tabuta koyuyor, he, konuşuyor, hava atıyor. Sen de eleştirerek hava atıyorsun. O şehidin gelmesine sebep olanlardan biri de sensin Akşener. Oo, yoş. Bilmiyorum. Gerçekten anlamak mümkün değil bu zihniyeti. Ama görünen o ki yani iki bin yirmi üçte gene Erdoğan kazanacak. Bu zihniyet böyle devam ettiği sürece bunlar milleti mal zannediyor. Bunlar milleti salak zannediyor. Tamam mı? Heh. Ben bunu kabul ederim. Bak yarın öbürsü bu bir yıl önce de tezkere kabul edildiğinde şey Özgür Özel çıkmıştı C H P'li. Biz test savaşa evet demedik. Neye evet dedik? IŞİD'le mücadeleye. Lan nasıl mücadele edeceğiz IŞİD'le lan? Kalemle mi mücadele edeceğiz? Adamı çıldırtma. Milletvekili olmuşsun. IŞİD'le mücadele neymiş efendim? Türk askeri sınırını korumak için oraya operasyon. Lan sınır nasıl korunur, korunur kardeşim? Elindeki bombayı atarsın, anasının nikahını gösterirsin. Şimdi beni çıldırtmayın yani. Yani bunlar da kendi kitlesini aptal mı zannediyor? Ne zannediyor ya? Ben niye bu kadar sinirlendim ondan? <laughs> Bana ne lan? <laughs> Allah Allah. Ölen kendileri, öldüren kendileri. Kendileri düşünsün yani. Kendi düşen ağlamaz. Düşündürücü. A K P'li Ömer Çelik'ten masallar. Türk devleti ulusal egemen bir devlettir. Türk yargısı da bağımsızdır. Nasıl güzel değil mi? Adam güzel masal anlatıyor. <laughs> Anlat anlat. Güzel oluyor. Dinlemesi çok güzel ha. Şimdi Sayın Ömer Çelik, yarın öbürsü gün olur da A K P iktidardan giderse, herhangi bir suç durumunuz varsa, bilmiyorum, bağımsız olan yargı mekanizması devreye girer. Bir suçunuz varsa sizinle ilgili de gerekeni yapar. O mahkemelerde yargılanma durumunuz olduğunda ben adalet istiyorum diye bağırdığında önüne ahan o haberi çıkartırlar. Kardeş hayırdır ya? Hayırdır ya? Sizin yargı mekanizmanız bağımsızdı ya. Niye adalet adalet diye bağırıyorsun abiciğim? Sen bak demişsin ha burada bak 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 haber bu. Yani bunu önüne çıkartırlar.
Demedi deme. Düşündürücü. Bir berber, bir berbere gel beraber Demet Akalın'ın restorana çökelim demiş. Evet arkadaşlar. Ünlüler camiasının tanınan isimlerinden Demet Akalın ve onun kocişkosu Okan Kurt'un başına gelenler. Efendim, koronanın en şaşalı döneminde hanımefendi ve kocişkosu beraber restoran açtılar. Aradan yıllar geçti. Ta ki aralarına reisin berberi kara kedi gibi girdi. Ya. Reisin berberi gel beri yar gel beri diyor. Bu sokak benim diyor. Ben reisin berberi, kimseye nefes aldırmam, kuş dahi benden izinsiz uçamaz diyor. Buradan çıkacaksınız ulen, yeri ben kiraladım diyor. Okan Kurt ve sevgilisi Demet Akalın, reisin berberi olabilirsin ama reisin sarayına çıkan biziz. Sarayda kahve içen biziz, tavla oynayan biziz diyor ya. Onun için çıkmam diyor. Okan'ın arabalara zarar vermişler. He, Okan'ı restorana kapatmışlar. <laughs> Restoranda dövüşmüşler. He. E, tabi Demet Akalın da Instagram'dan canlı yayın falan yapıyor. Ya diyor biz nasıl bir ülkede yaşıyoruz? Neredesiniz polisler? Okan'ı çıkartmıyorlar. Beykoz polisi. <laughs> Ya öyle buradan otobana çıkıp o reis kaymak gibi gol, yol yapmış demekle olmuyor. Al sana yaşadığın ülke bu. Ya işte reisin berberi bile mafya olmuş. Gidersin hukuka, dersin ki kardeş ben burayı kiraladım, burası benim. Ben bunları çıkartmak istiyorum. Hukuk gerekeni yapar. Reisin berberi bile, bak reisin berberi olduğu halde <laughs> o bile hukuka güvenmiyor. Kendi hukukumu kendim sağlarım diyor. Varın siz düşünün. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın'dan TÜGVA'ya tam destek. Ensar Vakfı. Hani çocuklara T C V Z yapan o vakıf var ya, Kocaeli'de bir yer almış ya da kiralamış mı, bedelsiz mi almış bilmiyorum. Oranın açılışını yapmış. Açılışta TÜGVA'ya da destek oluyor. Diyor ki burası diyor Ensar Vakfı'na anasının ak sütü gibi helal olsun. He. Beyefendi sanki kendi anasının yerini veriyor. Eğer diyor TÜGVA da diyor, Kocaeli'de diyor, bu sınırlarda diyor bir yer alırsa TÜGVA'ya iki yer vermeyen namerttir diyor. Ha, iyi gaza gelmiş he.
Şimdi geçmişe dönüp baktığımızda bu belediye başkanları tekrardan aday olabilmek için bu vakıflara para yatırmak zorunda kalmıştı. Bu vakıflar olmasa da buna benzer vakıflara bir şekilde para yatırmak zorunda kalmıştı. Belli ki Tahir Bey geleceğe yatırım yapıyor. Tabii ben şimdi siz bir yer alın ben iki yer vereyim diyerek yarın öbürsü gün oldu da hani işler yolunda gitti, tekrardan aday olma durumu olursa belki hani bu işin başında da Bilal Erdoğan var, belki benden az para alırlar diye düşünmüş olabilir. Yani burası senin babanın malı değil. Kocaeli'de belediye başkanı oldun diye siz bir yer alın ben size iki yer vereyim. Yani adamlar ah ah istedikleri gibi at oynatıyorlar. Millet de böyle izliyor. Aslında bu millete iyi oluyor da yapacak bir şey yok işte. İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu muhtarları toplamış. Tabii muhtarlar olmazsa olmazımız. Cahil kitleye ulaşabilmek için en üst nokta muhtarlar. Muhtara verirsin gazı, o da gider mahallelerindeki insanlara verir gazı. Ne olur sandıkta alırsın gazı. <laughs> Yani öyle görünüyor. Efendim Süleyman Soylu muhtarlara diyor ki Kılıçdaroğlu konuşuyor. Arkasından büyükelçiler konuşuyor. Organize işler bunlar. Türkiye'yi diz çöktüreceklerini zannediyorlar. E, onlar bize on beş Temmuz'da diz çöktürememişler diyor. He. Ama istediler, yapamadılar. Evet. Hatta burada diyor ki Batı şu anda Türkiye'ye karşı bir cinnet halinde. E, sebebi ise siz nasıl Akdeniz'de bize sormadan hareket edersiniz? Azerbaycan'da bir irade gösterirsiniz. Kıbrıs'ta kalkar Maraş'ı açarsınız. He, e, Amerika kırk yıldır P K K'yı, FETÖ'yü, D A H'ı destekliyormuş da Türkiye bunları bitirmiş. Bundan dolayı bir cinnet halindeymiş. Hmm. Şimdi madem Amerika P K K'yı, FETÖ'yü, D A H'ı kırk yıldır destekliyor. Erdoğan bir cuma çıkışı Sayın Soylu dedi ki Amerika dedi, tamam mı? Yapması gerektiğinden fazla terör örgütlerini destekliyor dedi. Yani Erdoğan'ın bunu söylemesi bize şunu gösteriyor. Biz ülkeler kendi çıkarlarımız için terör örgütlerini destekleriz. Tamam mı? Heh. Yani Erdoğan da bir nevi kendisinin de terör örgütlerini desteklediğini ama Amerika kadar desteklemediğini itiraf etmiş oluyor. Bunun yanı sıra siz hiç Amerika'nın desteklemiş olduğu bir örgütün kaybettiğini gördünüz mü?
Sayın Soylu. Hadi onu da geçtim. Diyor ki efendim şu an cinnet halindeler. Bizi çökertmeye çalıştılar falan. Kardeşim devir savaş devri değil. Artık paralar savaşıyor. Amerika'nın doları. Bak geldiği durum ortada. dokuz otuz. Alman'ın eurosu on seksen. Heh. Bu millet söylediklerinizin yalan olduğunu yarın öbürsü gün vergisini kirasını ödeyemediği zaman, markete gidip alışveriş yapamadığı zaman, fırından ekmek alamadığı zaman anlayacak. O zamana kadar sallayabildiğiniz kadar sallayın. Ama o zaman her şeyin farkına varacak ve diyecek ki dış güçler, dış mihraklar bizi aç bırakarak, açlığa mahkum ederek çökertti diyecek. Yani bugün verebildiğin kadar gaz ver. Yani zaten bu gazla buralara kadar geldi ya bu ülke. Hadi onu da geçtim. Bugün NATO'da var mıyız? Yokuz. A B'de var mıyız? Yokuz. Formaliteden bize böyle selam veriyorlar, göz kırpıyorlar. Bugün Amerika bize savaş açsa yanımızda hangi ülke olur? Bir tek Azerbaycan. O da olur mu olmaz mı orasını bilmiyorum. Hadi diyelim ki oldu. Peki Amerika bize savaş açsa kim bizi destekler? Kimse bizi desteklemez. Almanya bize savaş açsa kim destekler? Kimse. İsrail, İngiltere, hiçbirisi bizi desteklemez. Bizi yerle bir ederler. Bak bunun farkına varın. Elinizde eski püskü F on altılar kalmış, parçası bulunmuyor. Bak Amerika sana demiş ki S dört yüz alma, F otuz beşi vereceğim. Sen demişsin sen kimsin lan? Aradan üç yıl beş yıl geçmiş, gitmişsin. Şimdi Biden'a diyorsun ki altı milyar dolarlık bize F on altı ver. F on altı parçası ver. Sana bugün savaş açsalar yapacak hiçbir şeyin yok. Ha pardon, ola sizin kiloduz var. <laughs> Tabii canım, pardon, çok özür diliyorum. Abi siz koskoca tankı kilotla durdurdunuz. Tabii yersen yapıştır, ver coşkuyu. He. Adam diyor ki tanka diyor kafa attım diyor, tank durdu. <laughs> Eşekler de inanıyor ha. <laughs> Allah, süper kafa. Vallahi bak ben bunca yıldır çay içiyorum. Allah sizi inandırsın, onların kafasına ulaşamadım kardeş. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonundayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola. Hakkınızı helal edin. Başınızı şişirdik. Dün paylaşmış olduğumuz videomuzun bildirimi gelmediyse izlemek isteyen kardeşlerim buradan izleyebilirsiniz. Kendinize mıkat olun. Allah'a emanet olun. İnşallah yarın görüşürüz.